Anadolu'da İslam'ın kapılarını açan mübarek bir şehirde yaşıyoruz hepimiz, Diyarbakır. Kültür adına, sanat adına, medeniyet adına, ahlak adına, güzellikler adına bu coğrafyada ne var ise buradan başlamış ve yayılmış. Biliyoruz ki bu şehir ve bu şehir insanı aslında insanlığın gerekli olan bütün değerlerini taşıyor. Ben Batman'ın Sason ilçesinin bir dağ köyünde, Taşyuva köyünde dünyaya geldim. Öyle bir yerde yaşadım ki ben ilk kez arabaya, yani vasıtaya ilkokul dördüncü sınıfta bindim. Dolayısıyla ilkokulu çok zor şartlarda ve kısmen de ancak okuma yazmayı sökerek bitirebildik. Siz ya vazgeçeceksiniz ya da rekabet edeceksiniz. İlk girdiğim sınav hakimlik sınavı açıldı. yirmi beş kişi alacaklar. dokuz